O naifliğinde, güzelliğinde. Efendim, üstadımız Türkçenin son dönemdeki kıymeti süvarisi, büyüğümüz, hocamız Yavuz Bülent BAKİLER Beyefendi arz ederiz efendim. Şerefli varlıklarıyla bu geceyi, bu akşamı onurlandırdı. Evet, belediyeye duyurulur efendim. Mikrofonlardan şikayet aldık. Evet.
Aziz misafirler, hepiniz hoş geldiniz, hepiniz sefalar getirdiniz. Bu akşam sizlerle burada kısa veya uzun bir sohbetimiz olacak. Ben bu münasebette önce Ankara Belediyesi'ne minnettarlığımı ifade etmek istiyorum. Çünkü gerçekten son derece ama son derece mühim bir hizmette bulunmaktadırlar. Bu hizmetin önemini anlatabilmek için doğrusu benim çok uzun bir konuşma yapmam gerekecek ama ona imkanımız yok. Bilmeliyiz ki Türkçe ve edebiyat bizim şah damarımızdır. Bilmeliyiz ki Türkiye'yi kalkındırmak ve çağdaş medeniyet seviyesine yükseltmek, evvel emirde dilimizi zenginleştirmekle, edebiyatımızı ve şiirimizi sevdirmekle olabilir. Edebiyatın dışında, Türk dilinin dışında Türkiye'de huzurdan, gelişmeden bahsetmek bana göre masal ötesinde bir masaldır. O bakımdan belediyenin bu büyük, bu güzel çalışmasını derin bir minnettarlıkla ifade etmek istiyorum. Sağ olsunlar ve var olsunlar. Aynı zamanda sizler de bu geceye gerçekten çok büyük bir kıymet kazandırdınız. Buraya gelirken ben arkadaşlarla konuştum. Bu toplantı salonunuz kaç kişilik? üç yüz kişilik dediler. Kaç kişi gelir? Yani elli aş, aşağı yukarı elli altmış kişi falan gelir mi dedim. Daha çok dediler. Burada bu topluluğu görünce kendi kendime bu galiba kıyamet alameti dedim. Çünkü bizim ülkemizde Çünkü Türkiye'de müziğe karşı, sinemaya karşı, başka sanat dallarına karşı anlatılmaz bir ilgi vardır da mesele Türkçe'ye, mesele Türkiye'nin meselelerine geldiği zaman, dayandığı zaman anlaşılmaz bir kör taassupla karşı karşıya kalırız. Mesela Mustafa Sandal Ankara'da veya İstanbul'da bir konser verdiği zaman gazetelerin yazdığına göre yüz bin kişi toplanır. Yüz bin! Ama Türkiye'nin meselelerini yüzde yüz ele alan bir fikir ve sanat hareketine yüz kişiyi bulamazsınız. Bu bizim ülkemizde dilimizin, edebiyatımızın çok ciddi bir tehlikeyle karşı karşıya bulunduğuna işaret. Ben Mustafa Sandal'ın ve benzer sanatçıların toplantılarına yüz bin kişi gitmesin demiyorum. Gitsin üç yüz bin, beş yüz bin kişi gitsin. Ama yüzde yüz Türkiye'nin bugününü ve yarınını ilgilendiren meselelerimize de birkaç yüz kişi ilgi göstermek zahmetini göstersin. Çünkü Türkiye'nin ayakta kalması Mustafa Sandal'ların ve ona benzer kimselerin ülkemizin şu noktasında veya bu noktasında konserler vermesi, kelimenin gerçek anlamında evvel emirde Türk devletinin, Türk ordusunun ve Türk dilinin ayakta kalmasına bağlıdır. Bu devlet yıkıldı mı? Bu dil bozuldu mu? Onlar da şurada ve burada bir konser verme imkanından mahrum kalacaklardır. Bunu bilmeli, devlet bunu bilmeli, belediyelerimiz bunu bilmeli. O bakımdan dilimizi ve edebiyatımızı sevdirmek için, yaymak için ve yaşatmak için ne lazım geliyorsa onu yapmalı. Şimdi ben böyle bir giriş yapınca bana mutlaka soracaksınız veya içinizden geçireceksiniz. Peki devletimiz bu konuda ciddi bir çalışma içerisinde değil mi? Sesimin en yüksek tonuyla bağırarak söylüyorum. Hayır, hayır, değil, değil, değil. Biz sanıyoruz ki, biz sanıyoruz ki Türkiye'deki kalkınma hızını yüzde yedi nispetinde gerçekleştirdik mi? Biz sanıyoruz ki şuraya buraya demir yolu veya karayolu götürdük mü? Biz sanıyoruz ki işçinin ve çiftçinin cebine şu kadar liradan şu kadar liraya çıkan bir ücret koyduk mu? Türkiye'nin meselelerini halletmiş oluruz. Hayır, hiç alakası yok. Allah göstermesin. Memleketimizin, milletimizin kültür meseleleri üzerinde durmadığımız takdirde sağladığımız o iktisadi imkanlar günün birinde güm diye üzerimize çöker. Bunun çok çeşitli örnekleri var dünyanın her tarafında. O bakımdan bütün teşkilatlarımızın, bütün münevverlerimizin ve tabii aziz devletimizin birinci planda ele alması gereken husus bizim kültür dünyamızı geliştirmektir. Aksi takdirde bize Batı dünyası bu topraklarda yaşama imkanı vermez.
Ben bin dokuz yüz elli iki, affedersiniz yanlış söyledim, bin dokuz yüz doksan iki yılında bu güzel Ankara'dan ayrılarak İstanbul'a yerleştim. Sıhhi sebepler dolayısıyla ayrıldım. Esasen İstanbul'u itiraf ederim, sevmiyorum. İstanbul çok karışık, karma karışık bir şehir. Ankara daha derli toplu bir coğrafya. O bakımdan mecburen İstanbul'a gittim, yerleştim. bin dokuz yüz doksan dört doksan beş yılında İstanbul'a indiğim zaman beni oradan bir teşkilat Fırat Kültür Merkezi'nde bir öğretmenler gününe davet etti. Lütfen gelin ve bu öğretmenler gününde bizimle bir sohbetimiz olsun diye. Bunu memnuniyetle kabul ettim çünkü benim meslek olarak dünyada en çok sevdiğim iki meslekten birisi öğretmenliktir, ötekisi askerliktir. Sivas'ta liseden mezun olduktan sonra ben harp okula, harp okuluna girmeyi çok istedim. Ama babam inatla ve ısrarla beni mutlaka serbest meslek mensubu olmamı arzu etti, daha doğrusu emretti. Babamın isteklerinin dışına çıkmak durumunda değildim. Çıktım, hukuk fakültesine kaydoldum ve oradan diploma aldım. O bakımdan bu öğretmenler gününe daveti bir nevi çok büyük bir müjde gibi değerlendirdim. Gittim ve orada konuştum. Fırat Kültür Merkezi'ne İstanbul'un çeşitli liselerinden, eğitim kurumlarından öğretmenler gelmişti. Onlara kanaatlerimi ifade ettim. Bir Yunan atasözü var, diyor ki, eğer Tanrı, onlar Allah değil, Tanrı yeryüzüne inmiş, inmiş ve bir meslek seçmek durumunda kalmış olsaydı öğretmenliği tercih ederdi. Çok doğru. Bütün peygamberlerimiz en büyük öğretmenlerdir. Eğer biz gerçekten iyi şeyler öğrenmek istiyorsak, bilhassa bizim sevgili peygamberimizin söylediklerine, onun getirdiklerine çok önem vermeliyiz. Doğru. Öğretmenlik aynı zamanda kutsi bir meslek. Bunu anlattım ve dedim ki arkadaşlar, sevgili öğretmenler, Atatürk'ün çok mühim iki sözü var. Ben konuşmalarımda Atatürk diyor ki diye söze başlamam. İşin artık posasını çıkardılar Atatürk'le söze başlamanın. O bakımdan ben mümkün olduğu kadar Atatürk konusunun dışında konuşuyorum. Ama o gün orada öğretmen arkadaşlara hatırlatmak mecburiyetinde olduğum bir husus vardı. Onu bilhassa belirtmek istedim. Atatürk diyor ki, şurası unutulmamalıdır ki, çok doğru, milyar kere doğru bir tespit. Şurası unutulmamalıdır ki, çocuklarımızın göreceği tahsil derecesi ne olursa olsun, yani ilkokul, ortaokul, lise, üniversite, çocuklarımızın göreceği tahsil derecesi ne olursa olsun, en evvel ve her şeyden evvel onlara milli benliklerine düşman olan cereyanlarla mücadele gücü verilmelidir. Kendi nesillerini, Kendi nesillerini bu silahlarla teçhiz etmeyen, donatmayan milletlerin ayakta kalma şansları yoktur diyor. Çok doğru. Milyar kere doğru bir tespit. Bunu öğretmenlere anlattım. Ben de bir ara Sivas Lisesi'nde felsefe, sosyoloji, mantık derslerine girdim. Bir müfredat çerçevesi içerisinde ders vermek durumunda olduğunuzu biliyorum ama her fırsatta çeşitli vesilelerle Atatürk'ün bu ikazını çocuklarınıza anlatmak ve Türkiye'nin üzerinde oynanan oyunlardan onları haberdar etmek sizin en asli vazifelerinizden birisi olmalı dedim. Sonra Atatürk'ün bir başka sözü daha var. Çok doğru ama milyon kere doğru bir söz. Diyor ki, bir milletin iki ordusu vardır. Bunu söyleyen bir mareşal. Bir milletin iki ordusu vardır. Asker ordusu ve kültür ordusu. Asker ordusu vatanın hayatını karan ordudur. Vatanın hayatını kurtaran ordudur, sağlayan ordudur. Kültür ordusu vatanın geleceğini karan, geleceğini kurtaran ordudur. Bana sorarsanız bu iki ordudan hangisi daha mühimdir derseniz ben size derim ki bir milletin kültür ordusu asker ordusundan çok daha mühimdir. Doğru mu? Heyecanlarımı, heyecanlarımı mazur görün, şu anda dolmaya başladım birdenbire. Neredeyse hıçkırıklarla ağlamaya başladım. Oturacağım, oturacağım şu sözlerimi bitireyim ondan sonra. Bir milletin kültür ordusu asker ordusundan çok daha mühimdir çünkü kültür ordusu asker ordusuna dikkat edin. Neden bu vatan toprakları uğrunda çarpışmak mecburiyetinde olduğunu, neden insanlarımızın vatan için canını ve kanını vermek mecburiyetinde olduğunu anlatan ordudur. Eğer bir milletin kültür ordusu asker ordusuna bu hizmetleri yapmazsa veya bu gerçekleri ortaya koymazsa, asker ordusunun muharebe meydanlarında kazandığını kültür ordusu barış masalarında kaybeder. Yüzde milyon doğru bir söz. Kültür ordumuz, kültür ordumuz çok zayıf. Çok zayıf kelimesi bile ifade etmiyor. Kültür ordumuz çok zayıf. Milyon kere, milyar kere haklı olduğumuz konularda kültür ordumuzun zayıf olması münasebetiyle biz kaybediyoruz. Kıbrıs davasında yüzde yüz haklıyız ama kültür ordumuz çok zayıf. Ermeni meselesinde yüzde milyar haklıyız, yüzde milyar. Ben konuyu Almanya'da papazlarla münakaşa ettim. Sizi şerefimle söylüyorum, konuşmamı bitirdikten sonra siz bizim yerimizde olsaydınız ne yapardınız dedim. Sözün başlangıcında bizi, milletimizi tenkit eden Alman papazları dediler ki aynen sizin yaptığınızı yapardık. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Türkiye'nin ve Avrupa'nın çeşitli şehirlerinde, bölgelerinde bu mesele konuşulduğunda kültür ordumuz zayıf ötesinde zayıf olduğu için biz hep kaybetmek durumuyla karşı karşıyayız. Bunu öğret, öğretmenlere hatırlattım. Dikkat edin dedim. Bu konularda çocuklarımızı iyi hazırlamalısınız dedim.
Buna benzer sözler söyledim. İnerken tam kürsünün önünde, dikkat buyurun, sevgili öğretmenlerimizden aşağı yukarı bir yirmi yirmi beş kişi etrafımı çevirdi ama nasıl hırslılar, nasıl hırslılar. Yani yaşımı dikkate almasalar dövecekler beni. Efendim, sizin konuşmanıza bir eleştiri getirmek istiyoruz dediler. Müsaadeniz var mı? Elbette, hay hay, memnuniyetle buyurun dedim. Yalnız öğretmenler söylüyor. Yalnız darılmaca yok. Yok, darılmam. Söz mü efendim? Kırılmayacaksınız. Kızmayacaksınız. Kızmayacaksınız. Arkadaşlar bakın dedim. Benim bir